Ancak bu ödemeleri yapabilecek ekonomik koşulların henüz bölgede sağlanamadığına dair şikayetler aldık. Yapılan her güzel ve eksiksiz iş için emeği geçenlere teşekkürü borç biliyoruz. Ancak sahada gözlemlediğimiz bu eksik hususları yol gösterici muhalefet sorumluluğumuz ile bir kez daha ilgililerle paylaşıyoruz. Sürecin takipçisi olmaya devam edeceğimizin bilinmesini isteriz. Basınımızın değerli temsilcileri, Türkiye'nin güvenliği ve toprak bütünlüğü tehlikededir. Kıbrıs ve Suriye üzerinden oynanan oyunların farkında olmak zorundayız. Türkiye'nin dış politikası tarihinin en büyük kırılma noktalarından birine sürüklenirken, iktidar içeride siyasi hesaplarla meşgulken dışarıdaki gelişmeleri ve tehditleri görmüyor mu? Suriye'den Kıbrıs'a, Doğu Akdeniz'den Irak'a uzanan geniş bir coğrafyada ülkemiz açıkça köşeye sıkıştırılmaktadır. Bu gelişmelere karşı stratejik hamleler yapmak yerine günü kurtarmaya yönelik göstermelik adımlarla vakit geçiriyoruz. Güney Kıbrıs silahlandırılırken biz neredeyiz, neyi bekliyoruz? Son dönemde Güney Kıbrıs Rum yönetimi açık bir şekilde silahlandırılmakta ve bölgedeki dengeler Türkiye aleyhine değiştirilmektedir. Amerika Birleşik Devletleri Güney Kıbrıs'a uyguladığı silah ambargosunu tamamen kaldırmış, bölgeye yığınak yapmaya başlamıştır. Fransa, Yunanistan ve İsrail'in desteğiyle Rum tarafı hızla askeri kapasitesini arttırmakta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye için doğrudan bir tehdit haline gelmektedir. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki haklarını korumak için etkin bir politika yürütmek zorundayız. Mavi vatan diyerek çıkılan yolda geri adım atmamalıyız. Doğu Akdeniz'deki varlığımızı zayıflatan hamlelere karşı gerekli adımları atmak zorundayız. Güney Kıbrıs'ın silahlandırılmasına ses çıkarmayarak diplomasi yürütüyoruz bahanesiyle tehlikenin büyümesine göz yumuyorsunuz. Buradan bir kez daha soruyoruz. Rum kesiminin silahlanmasına kim dur diyecek? Türkiye garantörlük hakkını koruyacak mı yoksa taviz vermeye devam mı edecek? Doğu Akdeniz'deki enerji savaşlarında Türkiye masada mı olacak yoksa menüde mi yer alacak?
Kıbrıs, Türkiye için bir güvenlik hattıdır ve burada geri adım atmak ülkemizin geleceğini riske atmaktır. Kıbrıs bizim vatanımızdır. Kıbrıs, Türkiye'nin yalnızca Akdeniz'de değil, Orta Doğu'daki gelişmeler bakımından da en önemli direnç merkezidir. Kıbrıs'ı bir oldu bittiyle Girit haline getirmek isteyenlere, Amerika eliyle İsrail'in planlarına servis etmek isteyenlere dur demek zorundayız. Daha fazla geç kalmadan gerekli adımların atılması için hükümeti uyarıyoruz. Bu konuyla bağlantılı olarak Suriye'deki gelişmeleri de yakından takip ediyoruz. Suriye'de işler her geçen gün Türkiye'nin aleyhine işlemektedir. P K K Y P G terör örgütü A B D ve İsrail eliyle ve açık desteğiyle bölgesel bir güç haline getirilmektedir. Terör örgütüne ağır silahlar veriliyor, eğitim kampları kuruluyor ve bölgede fiili bir terör devleti inşa ediliyor. A B D ve İsrail bu yapıyı meşrulaştırmak için üst üste girişimlerde bulunuyor. Bugün Türkiye'nin güneyinde şekillenen bu yapı ilerleyen yıllarda ülkemizin başına açılacak en büyük belalardan biri olacaktır. Kıbrıs'tan Suriye'ye, Doğu Akdeniz'den Irak'a kadar Türkiye'nin ulusal güvenliği tehdit altındadır. Suriye'de P K K terör devleti kuruluyor. Kıbrıs'ta Rumlar silahlandırılıyor. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin hakları savunulamıyor. A B D ve İsrail'in planları tıkır tıkır işliyor. Uyarıyoruz. Türkiye uluslararası arenada giderek yalnızlaşıyor, çıkarlarını koruyamaz hale geliyor. Bugün Türkiye'nin güvenliği tehdit altındadır. Biz buradan açıkça ilan ediyoruz. Anahtar Parti Türkiye'nin güvenliği ve ulusal çıkarlarını pa- pazarlık masalarına süren seçeneklere asla izin vermeyecektir. Kıbrıs'ta, Suriye'de, Doğu Akdeniz'de Türk milletinin çıkarlarını sonuna kadar savunacağız. Kıymetli basın mensupları, yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Say-, Sayın Fatih Karahan'ın sunumunu yaptığı iki bin yirmi beşe bir enflasyon raporu ve dokuz Şubat tarihinde Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'in bir televizyon kanalında ekonomiye ilişkin yapmış oldukları açıklamaları dikkatle takip ettik. Ekonomi yönetiminde Merkez Bankası'nın ve diğer karar vericilerin itibarının piyasaların politikalara uyumlu ve hızlı tepki verebilmesi bakımından önemi tartışılmazdır. Bu nedenle herkesten önce Sayın Bakan'ın kamuoyu ile paylaştığı tüm bilgileri bu itibarı koruyacak şekilde tasnif etmesi büyük önem taşımaktadır. Ekonomi yönetimi referans tarihi olarak iki bin iki yılını almaktan vazgeçmek zorundadır.
iki bin iki yılından bugüne AK Parti hükümetleri tarafından yönetilen bir ekonomi politikası olduğunu, bu ekonomi politikalarının bir kısmının olumlu sonuçlar verdiğini, ancak sebebi anlaşılamayan, asla gerekçesi, mantığı ve yöntemi anlaşılamayan bir kuru inat nedeniyle bugün yaşanan ekonomik daralma ve buhranın milletin boğazına sarıldığı gerçeğiyle yüzleşmek zorundayız, zorundalar. iki bin yirmi dört yılı sonu verilere bakarak şunları söylemek mümkün. Bütçe açığı bir önceki yıla göre yüzde elli üçe yakın bir artışla iki nokta bir trilyon liranın üzerinde bir düzeye çıkarak rekor kırdı. Kur korumalı mevduat halen milletimizin üzerinde çok ağır bir yük olarak durmaktadır. Faiz giderleri yüzde seksen sekiz nokta üç arttı. Bu kadar büyük bir bütçe açığının borçlanarak finanse edildiği bir ortamda bunun aksini beklemek zaten mümkün değildir. Bunun yanında bir başka veri olarak vergi dışı gelirlerin de yüzde doksanın üzerinde artışla bütçe açığının daha da artmasını engellediğini söyleyebiliriz. Özetle milletin boğazını bir yandan faiz ödemeleri yükü sıkarken diğer yandan vergi dışı gelirler dediğimiz kamu mallarının satışı, cezalar gibi diğer yükümlülükler sıkmaktadır. Bu ekonomik şartlar altında Türk İş'in Ocak iki bin yirmi beş verilerine göre dört kişilik bir ailenin açlık sınırı yirmi iki bin yüz otuz bir lira altı kuruştur. Yoksulluk sınırı ise yetmiş iki bin seksen sekiz lira on dört kuruştur. Ayrıca bekar bir çalışanın aylık yaşam maliyeti yirmi sekiz bin yedi yüz elli altı lira yirmi dokuz kuruş olarak hesaplanmıştır. Bu veriler göstermektedir ki Ocak iki bin yirmi beşte belirlenen asgari ücret yani yirmi iki bin yüz dört lira altmış yedi kuruş açlık sınırının altındadır. Peki çözüm nedir? Merkez Bankası'nın şu an için uyguladığı sıkı para politikasını destekliyoruz. Ancak düşük ücret düzeyleri ve kısıtlı krediler dolayısıyla dönemsel olarak daralan iç talep tüketici enflasyonunu görece düşürse de kamu tarafındaki aşırı savurganlığın sürmesi bütçe disiplinini bozmaktadır. Derhal kamu tarafında israf düzeyine varan harcamalardan vazgeçilmek zorundadır. Bir tarafta ihtiyaç olmadığı halde yapılan harcamalar, diğer tarafta ihtiyaç olduğu halde maliyetinin çok üzerinde gerçekleştirilen harcamalar tümüyle mali disiplini bozmuş, kamunun tümüne sirayet eden bir savurganlık kanser hücresi gibi tüm kamu maliyesini sarmıştır. Hükümete çağrımızdır. İsraftan vazgeçin. Savurganlıktan vazgeçin. Bire yapılacak işi ona vermekten vazgeçin. Ödeme garantili ihalelerden vazgeçin. Milletin kesesinden borçlanarak para harcamaktan vazgeçin. Yolcu garantili havaalanından, hasta garantili hastanelerden, Geçiş garantili otoyollardan vazgeçin. Betona dayalı ekonomi modelinden vazgeçin. Tarım ve hayvancılıkta umursamazlıktan vazgeçin. Tarladaki malı sofrada on katına yediren düzenden vazgeçin. Binlerce kilometre öteden vergi muafiyeti vererek getirdiğiniz ne olduğu belli olmayan hayvanlardan vazgeçin. Tasarruf diye okula giden çocukların taşımalı eğitimine engel olmaktan vazgeçin. Bütün yükü asgari ücretlinin, dar gelirlinin, emeklinin sırtına yüklemekten vazgeçin. Bunları yaparsanız memleket kurtulur. Millet nefes alır. Hesap basit. Dört işlem bilmek yeterli. Bu memleketin dağı taşı berekettir. Irmağı, denizi berekettir. Merası, yaylası, ovası berekettir. Yeter ki milletin nasibine el uzatılmasın. Değerli basın mensupları, ülkemizin yaşa- ülkemizde yaşanan bu ekonomik buhranın sonucu olarak ülkemiz derin bir toplumsal kriz ve çöküş içerisindedir. Geçim sıkıntısı katlanılamaz bir noktadadır. İşsizlik toplumun bütün kesimlerinin ortak sorunudur. Uyuşturucu kullanımı sokaklara, okullara, ülkenin her yerine sirayet etmiştir. İntihar vakaları yükselmiş, kadına şiddet ve genel asayiş sorunları insanları sokağa çıkmaktan korkar hale getirmiştir. Nüfus artış hızındaki düşüş gibi göstergeler toplumumuzun her geçen gün daha da kırılgan hale geldiğini ortaya koymaktadır. Neslimiz, geleceğimiz tehdit altındadır. Eğitim sistemimiz muhtevasını tümüyle kaybetmiş, üniversitelerimizin içi boşaltılmıştır. Mezun olan evlatlarımız hayallerindeki mesleklerde iş bulmayı bırakın, yıllarca işsiz kalarak depresyonun pençesinde kıvranmaktadır. Yıllarca kendilerini okutmak için canlarını dişlerine takan aileleriyle araları açılmıştır. Hanelerde huzur kalmadı. Sofralarda bereket yok, yüzlerde tebessüm yok. Evlatlarımız gözlerimizin önünde kayboluyor. Ya odalarına kapanıp sanal bahis, sanal zorbalık, kolay para kazanma yöntemlerinin pençesinde ömürlerini tüketiyorlar ya da ilk fırsatta kendilerini sokaklara atıp uyuşturucu, uyarıcı maddelerin peşinde suça sürükleniyorlar. Babalar var, evlatları kendilerine zarar vermesin diye kapılarını kilitleyerek uyuyan anneler var. Evlatları hapse girsin diye dua eden, en azından gittiği yeri bilirim diyen. Eşler var, kocaları mezara girsin de çocuklarına, kendilerine işkence etmesin diye gözyaşı döken. Bir milleti yokluğa, yoksulluğa, toplumsal yozlaşmaya sürüklüyorsunuz. Uyarıyoruz. İçişleri Bakanlığı'nı, Adalet Bakanlığı'nı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nı uyarıyoruz. Ülke içten içe çürüyor, tükeniyoruz.
Tüm bunlar yaşanırken hükümeti bir şeyler yapması için yönlendirmesi, memleketin geleceğine dair yol gösterici olması, olmuyorsa da düzelmiyorsa da millete ümit olması gereken muhalefet partilerine de kızgınız. Türkiye'de muhalefetin içinde bulunduğu durum artık yalnızca muhalif kesimleri değil, tüm ülkeyi kaygılandıracak bir noktaya gelmiştir. Muhalefetin iktidara alternatif bir vizyon ortaya koyması gerekirken kendi içinde bölünmüşlük ve plansızlık girdabına kapıldığını üzülerek izliyoruz. Soruyoruz, Türkiye'nin sorunlarını çözmek için mi varsınız yoksa koltuk hesapları yaparak iktidarın ekmeğine yağ sürmek için mi? Daha seçim tarihi belli değilken Cumhuriyet Halk Partisi içinde Cumhurbaşkanı adayını hemen belirleyelim, ön seçim yapalım tartışmaları başlatılıyor. Peki bu tartışmalar kimin işine yarıyor? Gerçekten millete mi hizmet ediyor yoksa muhalefeti yeniden dizayn etmeye çalışanların bir planı mı devrede? Geçmişi unutmayalım. iki bin yirmi üç seçimlerine giderken Millet İttifakı'nda yaşananları hepimiz hatırlıyoruz. Altılı Masa'da tabandan gelen hiçbir talep olmadan Kılıçdaroğlu aday olacak dayatması yapıldı. Ancak bu kararın tek taraflı verilmesi masanın parçalanmasına neden oldu. O gün kendi adaylığı için masanın paydaşlarına pusu kuran Kılıçdaroğlu ve dar ekibi bugün bana adaylık dayatıldı diye açıklama yapıyor. Merak ediyoruz. Bugün C H P içinde erken adaylık tartışmalarını körükleyenler dün Kılıçdaroğlu'nun adaylığını dayatanlarla aynı odaklar olabilir mi? Ana muhalefetin en büyük sorunu halkın gerçek sorunlarından kopmuş olmasıdır. İnsanlar geçim sıkıntısı çekerken, adalet ararken, eğitim ve sağlık sistemleri çökmüşken, ana muhalefet partisinde aday kim olacak tartışmalarının başlaması tesadüfen olamayacak kadar fahiş bir hatadır. Tek bir kişinin ya da tek bir partinin kararıyla Cumhurbaşkanı adayı belirleme anlayışı sadece muhalefeti zayıflatmakla kalmaz, aynı zamanda iktidara kolaylıkla manipüle edebileceği bir koz verir. Defalarca yaşanan hezimetlerden ders çıkarılmamasının nasıl bir izahı vardır? Türkiye mevcutta Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle yönetiliyor. Bu sistemde Cumhurbaşkanı olabilmek için yüzde elli artı bir oy alınması gerekiyor. Yani artık tek bir partinin tek başına aday belirlemesi yetmiyor. Seçim kazanmak için geniş bir toplumsal mutabakata, farklı kesimlerin desteğine ihtiyaç var. Hal böyleyken sadece C H P içindeki bazı grupların kendi adaylarını dayatması kime ne kazandırır? iki bin yirmi üç seçimlerinde yaşanan hezimet bu stratejinin yanlış olduğunu sizlere göstermedi mi?
Bizim meselemiz kişiler ya da kişisel hırslar değil, milletimizin istikbalidir. Eğer muhalefet gerçekten halkın umudu olmak istiyorsa yapay gündemlerden vazgeçmeli ve sahici bir alternatif ortaya çıkarmaya odaklanmalıdır. Sürekli aynı yanlışları yaparak farklı sonuçlar beklemek mümkün değildir, rasyonel de değildir. Türkiye'nin muhalefete değil, gerçek ve güçlü bir alternatif iktidara ihtiyacı var. Sahici, kapsayıcı ve milletin yaralarını sarıp sarmalayacak bir muhalefet inşa etmek zorundayız. İşte Anahtar Parti bunun için kuruldu. Sayın Genel Başkanımızın ifadeleriyle muhtevasını bulmuş bir muhalefet milletimiz için de iktidar için de iyidir. O yüzden Anahtar Parti olarak hedefimiz önce ilkeli, akıllı, makul ve vakur bir muhalefet, sonra şerefle iktidar. Teşekkür ediyorum. Soru var mıdır? Basın mensuplarından. Teşekkür ediyorum. Çalışmalar dilerim.